İstediğiniz bir videoyu bulup bu sağ alttaki indirme işaretine tıkladığınızda video hemen iniyor telefona. Esselamun Aleyküm. Bu videoda Instagram'da izlediğimiz videoları telefonumuza nasıl indirebiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Bu videoları arkadaşlarımıza göndermek amaçlı ya da sonradan izlemek amaçlı indirmek isteyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi videomuz oynuyor. Gördüğünüz gibi videonun altında indirme işareti var. Bastığım zaman indirme başladı diyor. Ve telefonuma video indi. Galeriye girdiğim zaman videonun telefonuma inmiş olduğunu görebiliyorum. Bu benim videom. Bunu nasıl indirdin diyebilirsiniz. Onun için de tekrar Instagram'ı açalım. Keşfet kısmına gelelim. Buradan şu videoyu beğendik. Basıyoruz. Download started diyor. Başladı diyor ve indirdi. Kısa bir video olduğu için hemen indi. Yine galeriye tıkladığımızda gördüğünüz gibi 10 saniyeymiş video. İndi. Ayrıca sesli olarak iner normal olarak. Sesli olarak iner. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İster arkadaşlarınıza gönderin, ister farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Şimdi bunun için Instagram dedim ama gördüğünüz gibi benim açtığım uygulamanın ismi İnstander. Şöyle uygulama bilgisine tıklayalım. İnstander. Bu uygulama Instagram'ın Rusya'da kullanılan bir versiyonu. Instagram hesabıyla giriş yapılıyor. Instagram'ın tamamen birebir neredeyse aynısı. Bu uygulamayı kurmayı göstereceğim. Şimdi tarayıcımızı açalım. Burada arama kısmına İnstander yazalım. En üstte çıkan bu thedise isimli siteye tıklıyoruz. Burada İnstander çıktı. String download btn diyor. Buna tıklıyoruz. String repo diyor. Buna tıklıyoruz. Burada orijinal ve klon var. Şimdi orijinal olanı kurduğumuz zaman telefonumuza, telefondaki Instagram çalışmıyor. Bunun için klon olanı kurup hem telefonumuzdaki Instagram hem de bunu çalıştırabiliriz. Buradan tıkladığımız zaman indirme başlıyor. İndir diyoruz ve telefonumuza dosya indiriliyor. İndirdikten sonra tıklayarak normal APK dosyası kurar gibi kuruyoruz. Açtığımızda bize hesap soruyor. Yine şifremizi girerek giriş yapıyoruz. Ve kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi keşfet kısmından istediğiniz videoyu girip izleyip indirebilirsiniz. Güvenilir mi, güvenilir değil mi şeklinde düşünebilirsiniz. Bunun için tavsiyem yeni bir Gmail hesabı açın. Bu Gmail üzerinden Instagram hesabı açarak bu uygulamada giriş yapıp istediğiniz videoları telefonunuza indirebilirsiniz. Yani ben kullandım. Kendi şifremle giriş yaptım ama dediğim gibi siz herhangi bir sıfırdan Instagram oluşturup buradan indirebilirsiniz. Sonuçta sadece indirmek için kullanırsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. Yeni sıfırdan açmış olduğunuz bir hesaptan buraya ara diyerek istediğiniz her şeyi bulup keşfet kısmında olan her şeyi bulup indirebilirsiniz. Arkadaşlarınızın paylaştıklarını indirmek istiyorsanız da buraya kendi şifrenizle giriş yapmanız gerekecek. O konu size kalmış. Güvenirsiniz, güvenmezsiniz, kurarsınız, kurmazsınız. O size kalmış ancak dediğim gibi yeni bir Gmail hesabı açıp Instagram'a o hesapla üye olup sıfırdan bir hesap kurarak keşfet kısmından istediğiniz bir videoyu bulup bu sağ alttaki indirme işaretine tıkladığınızda video hemen iniyor telefonunuza. Bu videoda İnstander isimli bu uygulamada telefonumuza nasıl Instagram videolarını indirebiliriz, bunu göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.
I got your attention.